Vergilerinizle vlog çekiyorum gün iki. Bugün Samandağ ilçesindeki Titus Tüneli'ne geldik.
In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Yanımda her zamanki gibi yakışıklı, kudretli Hazreti <laughs> Alt Devrem var.
Müthiş yakışıklı aşkım ruhum bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah.
Burası çok güzel bir park. Ee, belediyenin reklamını yapmıyorum bu arada. Birisi Twitter'da şey yazmış. Benim videom Twitter'a düşmüş ya.
Hı.
Ee, alıntılamış onu.
Hı.
Polisi tatlı gösterme çabaları başlamış. Biz bunları <laughs> yemeyiz falan yazmış. Ben <laughs> şey oldum bir yandan.
Yemezsen gargara yap. Ne yapayım?
<laughs> Ne alaka?
Şurada spor aletleri var. Ben üç set barfiks satıp geliyorum.
Ee, kaç çekersin tekte?
yirmi.
yirmi. Evet.
Net.
Hadi bakalım.
sekiz derece hava var.
otuz sekiz olsun, ne olacak yani?
Hemen kullanım talimatlarına bakalım. Tehlike arz edebilecek hareketler yapmayınız.
Ne gibi bir hareket olabilir? Bir gösterir misin?
Seyredin şimdi göstereyim ben.
Bir tane tehlike arz edebilecek hareket bize şu anda. <laughs> Oğlum kaldır.
<laughs> Abi yardım et.
Kanka ben bir şey yapamam şu an, utandım zaten. Ben, ben gidiyorum, çok utandım.
Abi yardım et.
<laughs> Oğlum şaka yapıyorsun sanmıştım. Dur bir dakika bekle. Bir dakika. Şimdi burada kaç çekeceğim dedin?
yirmi.
Ha, az önce ama e, maymuna döndün. Burada öyle bir şey olmaz herhalde.
Az önce bir şeyler oldu. Az önce bir şeyler oldu.
Tamam, başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir. Evet, tebrik ediyoruz.
yirmi buçuk oldu.
yirmi buçuk.
Biraz pamplandım.
Meydan okuyacak var mı?
Meydan okuyacak illaki çıkar.
Buraya bekliyoruz o zaman değil mi? Samandağ Hazreti Hızır Parkı'na.
Evet.
Bu arada ziyaret etmek isteyenler için Hazreti Hızır Türbesi de burada yer alıyor. Merak edenler gelip ziyaret edebilir. Sahilin hemen yanında bir park. Çocuk oyun alanları ve ailenizle vakit geçirebileceğiniz yerler var. Ama var işte bir şeyler ya, gelin takılın. Hazreti Hızır Türbesi burası.
Musa peygamberle Hızır Aleyhisselam'ın buluştuğu yer Samandağ.
Güzel ortayı yapmayı, golcülerimize de doksandan rakip kaleye topu takmayı nasip eyle ya Rabbel Alemin.
Bur- buranın etrafında dönüyorsun galiba.
Terse dönüyoruz ama.
Terse mi dönüyoruz?
Terse dönüyoruz bu taraf.
Yine bir şey var bak, kokulu olan. Ne o attığın şey?
Bilmiyorum ki.
Ya atılmaması gereken bir şeyse?
Atmışlar daha önce. Ben de
Bana ne ya? Bana taşı koy dediler, koydum, bana ne?
Nasıl bir duyguydu?
abi acaba arabayla da yedi defa dönünce kabul oluyor mu?
Ee, gülmemeliyim.
Ya da biz de motorla dönelim bir yedi defa.
Motor olmaz. Araba olması lazım.
Motorlu olur abi.
Tamam, birazdan dönelim. Nasıl bir histi peki içerideki tecrübelerin?
Çok rahatladım. Enerjim çok yükseldi. Kend- Evet, içeride insanlar rahatsız olmasın diye çekim yapamadık ama ya bizi kimse dövemez Allah'a şükür de.
İçeride çok konuşup çekim yapamadık sosyal anksiyete yüzünden. Bir de dayak yememek için. Yaralayabilir. Sakatlık olabilir.
Evet, bir şeyler olabilir.
Kameraman arıyoruz.
Evet, kameraman arıyoruz.
Ne gibi bir özellik gerek?
Eli olsun, sağ eli, sol eli.
Ee, be-, beyni olmasına gerek biraz.
Play'e bassın. Biraz var, biraz var.
Aha. Maaş,
Maaş şu an yok. Kanalımız daha yeni. Eğer biraz biz para kazanırsak ona da karın tokluğuna tabii.
e, şu an Antakya dönere günlük çalışabilir. Bir de künefe artık.
Titus Tüneli'ne geçiyoruz.
Aynen.
Motorlarımız burada. Motor tanıtım videosu R K S X V R iki yüz elli motorum. Motorumdan çok memnunum. on dört bin kilometrede şu an hiç uğraştırmadı bugüne kadar.
Taklası var mı?
Maşallah. Bir tane yandan yemişliği var. Hiç önemli değil.
Tünele gitmeden önce bir yerde balık yemek için oturduk. Reklamını yapamayacağız bedavaya. Kendiniz arar bulursunuz burayı. Balıkları güzel. Manzarası da çok iyi.
Şunu da takayım da belki uskumruyu bedavaya getirir ya.
Bizi bir şey sanarlar belki.
Hocam biz de birileriyiz yani.
Yani mikrofon taktık boşuna mı yani?
Vallahi mikrofonla sokakta geziyoruz ya. Böyle bir de, de, <laughs> ben değişik hissediyorum kendimi.
Bir insanlar bakıyor tabii. Yani benim de
Adam az önce geldi dedi ki belgesel mi çekiyorsunuz dedi.
dedim tadında, belgesel tadında ufak bir şey.
Sana ne dedi o? Şey, e, al, e, ilk başta bir soru sordu.
Rahmani Rahmani konuştu.
Allah niçin yaratmıştır bizi dedi. Sen de anket mi yapıyorsunuz? <laughs>
<laughs> Dedi ki iki dakikanızı alabilir miyim dedi. Bir şey soracağım dedi. Buyur abi dedim. İki günlük muhabbet açtı bize. Allah insanları ne için yarattı?
Güzel bir muhabbet oldu ama.
Güzel bir muhabbet de hep o konuştu.
Aynen.
Bildiğimiz şeyleri söyledi.
Yani ne öğrendik?
Ya özetle kalben dua edeceksiniz dedi.
Evet.
Allah'a ulaşmak için kalben dua edecek.
Ne sipariş ettin?
Bir dil balığı.
Ciddi misin?
Evet.
Ben hiç dil balığı yemedim biliyor musun?
Şimdi yersin abi.
Nasıl? Yani balığın dil... Ha, dil balığı.
Dil balığı ya.
Ben balığın...
Balığın dili değil.
<laughs> balığın dili.
Bir tane dil balığı, bir tane uskumru. İkisini birleştireceğim.
İki tane sipariş ettim.
Tek atacağım tabii.
E, deseydin bir ekmek içinde ikisini koysalardı.
Yo, iki ekmek yiyeceğim.
Karlı.
Kârdayız. Şefim, bizim uskumru biraz canlansın.
Ne? Dil balığının protein oranı daha mı yüksek? Sen spor yapıyorsun şimdi.
Tabii ki.
Boşuna yemezsin böyle şeyleri.
on sekiz buçuk gram dil balığında, yirmi gram da uskumruda var.
Aha.
Protein var.
Öğrenci işi mi peki? Değil.
Öğrenci işi artık Türkiye'de kalktı.
Kalktı evet.
Türkiye'de öğrenci işi, öğrenci işi <laughs> protein maalesef solucan, Yani kurtçuk yiyebilenler bunları yiyebilir.
Öğrenci işi bir protein bize söyler misin? Solucan. Kurtçuk. Evet. Baharatlarlarsa biraz tadı.
Tabii.
Evet. Sana çok ilginç bir soru soracağım şimdi.
Tabii.
Bir yeteneğin olsaydı, pardon iki yetenek var.
Hı.
Birisi denizin üstünde yürüyebilmek, birisi de denizin dibinde istediğin kadar nefessiz yüzebilmek.
Hı hı. Tabii ki de dibinde.
Neden?
Üstünde ne yapayım abi ben?
Daha iyi.
Bot var, tekne var. Zaten gidiyorsun üstünde.
Tam işte bunlara ihtiyaç duymadan.
Ben dipten gitmeyi daha isterdim. Dip de sıkıntı ya. Köpek balığı falan şimdi yiyebilir.
Evet. Yukarıda geliyor ama köpek balığı.
O zaman şöyle bir şey yapardım. Üstten giderdim. Bu yeteneğimi de paraya dönüştürdüm.
Nasıl yani? Göçmen kaç... Ee, yok o yok.
Yok.
<laughs> O değil sıkıntı.
Sen bizi ha- hapsedeceksin abi galiba. Yani e, denizin üstünden yürüyerek, koşarak tabii bu yeteneğimi insanlara gösterirdim. Kendimi bir türbe yaptırırdım kendime.
Seni Hazreti Musa, Hazreti Nuh muydu? Kim denizi yarıyordu?
Musa, İsa, yo İsa çarmıha gerilen.
Hayır. İsa. Çok... <laughs> Bu Samandağ biberi mi?
Ağzım sulandı. Yiyesim var ama yersem burada can çekişirim. Ama küçük bir tane yiyebilirim sizin için.
Yersen e, çok like gelecek.
on abone ya.
on abone mi?
on aboneye şunu yiyeyim.
Hadi ye bakalım. Çiğneme. <laughs> Çiğnemedin sanki. Ne, şu an ne yapıyorsun?
Şşt, meditasyon yapıyorum.
Çiğnemeden yuttum. Hiç acı değil.
Yalnız öyle olunca e, daha sıkıntı.
Dilimin ucu biraz yandı ısırdığım için.
Çünkü evet, başka bir yerin ucu da yanacak. <laughs> Çünkü çiğnemedin.
Çiğnemeden ya- Aa!
Ya bit artık ya.
Allah'ım keşke çiğneseydim. Bağırsakta o nasıl gidecek şimdi?
Tünele girmeden önceki tepede efsane bir manzara var.
Çok iyi manzara.
Ne diyorsun bu manzara için? Burada ne yapılır?
İyi yere yapmışlar tüneli.
Tüneli mi iyi yere yapmışlar?
İyi yere yapmışlar.
Denizi iyi yere koymuş olabilirler mi?
Yok, deniz
Bu arada bu tüneli kim yapmış biliyor musun?
<laughs> Tipus.
Tifus derken?
Ee, bu babasının mirasını devralmış. Önce babası yapmaya başlamış.
Hı hı.
Yarım kalmış. Babası ölmüş.
Evet.
Sonra oğlu da demiş ki ben babamın yarım bıraktığı işi Tipus oğlu, evet.
Oğlu Tifus yani. Babası?
Babasını şimdi içeride öğreneceğiz.
Kosinus. Ha, <laughs> nasıl öğreneceğiz?
İçeride öğreneceğiz.
Tamam gidelim bakalım. Bu arada çantanda ne var çok merak ediyorum. Bize bir sürpriz gelir mi buradan?
Gelir gelir içeride.
Video. Oo, hadi bakalım.
İçeride bir sürpriz.
Tünele ulaşmak için önce tepeye mi çıkıyoruz?
Tabii ki.
Biraz acayip. Tünel dediğin aşağıda olur yani.
Normalde buradan giriş var. Burayı kapatmışlar.
Aha. Evet.
Komandoluğumu konuşturmak istemiyorum.
Geçen Bakras Kalesi'nde efsane bir komandoluk yaptın.
Tabii.
Ama yukarı çıktıkça manzara da daha efsane oluyor.
Müze shop. Girerken bir katakulli.
Burayı yayınlamadık. <laughs> Sıkıntı olmasın.
Ya burayı yayınlamaya gerek yok.
Bu arada giriş ücreti yüz liraymış. E, makul bir ücret.
Evet.
Ama tünele girmek için de para verilir mi?
Biz ikili ilişkilerimizi kullandık.
Suriye sınırında, Suriye sınırında bedava birçok tünel var.
Evet. <laughs> Tünel buradan. Doğa yürüyüş yolu. Trekking Road. Route. Trekking Route. Yürüyelim arkadaşlar.
Yukarı çıktıktan sonra tekrar aşağı indik. Tünelin girişi burada herhalde. Bu da bir de buradan Beşikli mağara var herhalde.
Evet.
Tünel buradan diyor.
Sen daha önce buraya girdin mi? Tünel mi yani bildiğin?
Girdim. Girdim.
Kapalı bir yer mi?
Yani kapalı değil, üstü açık.
Ben çünkü kapalı yerde kalamam. Kolesterolüm e, neydi o? Klo, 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 klostrofobi miydi?
Kolesterol mü? <laughs> Klostrofobi.
Ha, ondan var.
Bir şey olmaz, gel abi. Lütfen çiçekleri koparmayalım. Tabii ki de.
Abi hala yürüyoruz bunun. Buradan sonra cenaze aracıyla devam edeceğiz. Daha var mı?
Yürü.
Evet.
Az kaldı. Keşke kestirmeden gitseydik ya.
Tekrar aş. Hangi kestirme?
Şu yandaki kestirme.
<laughs> Bayağı kestirme, evet. <laughs>
Yani burayı boşuna yürü. üç kilometre yürümeye göze alsınlar.
Gerçekten o kadar mı? Ben bilmiyorum yani.
Evet.
Ben gelmezdim.
Bana böyle bir şey söylenmedi. Söylenseydi ben gelmezdim.
Şey diyeceğim, benim gücüm kalmadı. Ee, buradan dönsek editte buranın tünelin fotoğrafını koyarız editte.
Olmaz olmaz.
Olmaz mı?
Komando bittiği yerden başlar.
Tahminen ne kadar var şu an?
Bir beş dakika daha yürüyeceğiz.
Cid Oo.
Lambır lambır.
<laughs> Oo. Lambır lambır. Burası tünelin girişi.
Sonunda vardık.
Şu boyut değiştirdiğimiz yer burası mı?
Evet.
Bir dakika, yavaş git. Şimdi bir rivayete göre burası boyut kapısıymış. Başka bir boyuta açılıyormuş.
Evet.
Ee, kaynak Yusuf Güney. Çağırsana Yusuf abi, buradadır belki.
Yusuf Bey. Yusuf Bey.
Geçen de Polat abiyi çağırdık ama bulamadık. Bir gün birini bulacağız. Oo, aldın mı şeyi?
Ne?
Bir, bir boyut enerjisel geldi bana.
Bir çok fazla bir esinti geldi.
Şey geldi. Osur... E, <laughs> yok yok, gerçekten esinti.
Şu an burası çok güzel esiyor.
Ama bir enerji de var boyutu yani.
Karanlık oldu. Tabii buranın atmosferi de çok farklı.
Evet. Burası Titus Tüneli'ydi değil mi? Ne için yapılmıştı burası?
Evet. Vallahi bilmiyorum.
Ee, Titus şeyin oğluydu. Kimin oğlu bu?
Bir baksak mı internetten?
Ee, Kosinus'un oğlu. Evet. Salla zaten, bir şey bilmiyorlar. Ee, bu Titus birine aşık oluyor. Aşık olduktan sonra e, o eşi vefat ediyor. Kız arkadaşı artık diyelim. Kız arkadaşına ulaşabilmek için kafayı yiyor. Ben ne yapayım ne yapayım diyor. Düşünüyor. Boyutlar arası bir yer inşa ediyor. Ee, burası aslında <laughs> ne oluyor? Oha, boyut değiştirdin şu an. Şimdi e, gel. <laughs> Gerçek bilgi, Titus Tüneli Roma zamanında zamanında yapılmış. E, su baskınlarını önlemek amacıyla yapılmış bir tünel. O şekilde okudum. Başka bir şey varsa da bilmiyorum. E, bu kadar aboneye ve izlenmeye bu kadar bilgi fazlası için bir like atarsanız emek veririz yani. Yüksekliği tahminen kaç metre vardır buranın?
yirmi beş otuz vardır.
Mesela ben bunu nasıl hesaplıyorum biliyor musun?
Nasıl?
Benim boyum bir seksen ya. İşte ha, ben, <laughs> aynen.
Kaç tane senden?
Şimdi benden hani bir sek-, kaç dedin?
Kaç tane senden?
yirmi beş mi dedin?
Bence yirmi beş otuzu var.
Benden on tane olsa ikiden kırk yapıyor. Benden on taneden fazladır yani burası.
Evet.
Evet.
Fazladır.
Benden on tane olsa ikiden kırk yapıyor.
Kırk yapar.
O yüzden yanlış hesap yaptım. Şu an burası vardır kırk.
Kaçtır? Bir ChatGPT'ye sorsana.
Ee, şu an çekimdeyim.
Bak sen paşama ya.
İlerisi daha karanlık ve bilinmez bir yer.
İleride farklı bir boyuta geçiliyor işte orası.
Çok sıcakladı burası değil mi? Sanki fırının içinde gibiyiz. Az önceki esinti gitti. Mağara mı var ileride?
Bunun taktiği neydi ya?
Ne?
Bunun bir taktiği vardı.
Ne, ne yapıyorsun şu an? Çiftleşme çağırdı.
Bütün yırtıcıları toplayacağım şimdi buraya.
Bağırma öyle işte. Gelecek hepsi. Bütün hepsi gelecek. Benim bir fotoğrafımı çeker misin? Yengene atacağım da.
Hemen hemen.
Şöyle tarihi eser ziyaret eden dayılar gibi fotoğraf olsun. Şöyle. Bu arada çantanda ne olduğunu herhalde şimdi göstereceksin artık. Bir dakika. Evet. Çantasında ne var? Sürpriz geliyor.
Buraya boşuna gelmedim.
Oo.
Buraya boşuna gelmedim.
Ne o? <laughs>
Ocak.
Şubat, Mart, yap, Ocak'ta.
Evet.
Evet. Ocağın üstü.
Künefe tepsisi.
Oo, tünelde Hatay usulü künefe.
Titus tünelinde künefe yapacağız.
Tifus, tifus künefesi mi bu?
Yapmaya çalışacağız. Bakalım.
Şey, aa bu şeyin Tafiyanus'un sevdiği en, en iyisi bu değil mi?
Künefe tatlısı.
Ee, yalnız o şeyi yana takman lazım.
İmparatorlar künefe yapmaz mı?
Oo, im, <laughs> sıkmıyorsun onu, yan tarafa takıyorsun.
Bunun gazını nereden yapıyor? E, yan tarafı mı?
Onun kapağını aç. Hayır ya. <laughs> Bu kadar cahillik fazla bu tünelde.
Bu kapağı nasıl açılıyor ya?
Sert çek. O kadar kas yaptın ya. Çek. Of.
Ölmeyiz değil mi abi?
Ölürsek de bu tünelde ölürüz babacığım. Öyle değil ya. Allah'ım bu cahillik. <laughs> Aç şunu. Aç onu. Yan tarafı.
Şunu mu?
Yan tarafı açılıyor. Bak mor.
Ha şunu.
Evet.
Evet.
Ee, şu şeyi kaldır.
Şunu mu?
Hayır. Onu heh, kaldır.
Şunu.
Evet. Onu evet çevir.
Buraya mı sokuyorum?
O boşluk bo- boşluk yukarı gelecek. Çevir çevir çevir.
Ha yukarı gelecek. Ha böyle.
Evet o, o şey oraya oturacak şimdi. Kapat.
Ha.
Evet. İlk, mağarada eğitim veriyoruz <laughs> ilk insana.
Sokayım mı içine?
<laughs> Ateş yakacak ilk insan.
Böyle mi bu?
<laughs> Kapat onu.
Patlarız bak abi ha.
<laughs> Bir şey olmaz. Ee, onu aşağı hayır.
Ocak.
Şunu aşağı indirmem lazım.
He.
Evet indir. Evet kullanım.
Aa tamam.
Şimdi çevir sona kadar çıt çıt yapacak. Çevir. En sona çevir. Çıt yapsın.
Aha.
Oo. <laughs> İlk insan ateşi yaktı. Ateşi buldu.
Oo.
Bir şey diyeyim. Burası İbrahim Tatlıses'in doğduğu mağara olabilir mi?
Olabilir.
Aa, birazdan şey gelirse kızı. İbrahim Tatlıses'in kızı kimdi? Havaya ateş mi edeceğiz? O yok o değil.
Direkt atıyor muyuz? Şerbetli mi bu?
Bilmiyorum hiç. Sen yapacaksın. Aa, bu arada bu şeyin hayratı.
Direkt atıyor muyuz?
Ee, Titus Tüneli'ni yaptıran kralın hay- hayrına.
Kralın anısına künefe yapıyoruz.
Evet. <laughs> Allah kahretmesin.
Anam, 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 anam. Şuna bir bak, şuna bir bak.
Kral mezarda <laughs> ters döndü. Pi-
E biz şimdi pişecek, bu neyle yiyeceğiz?
pila- pilav yaptın galiba.
Yok, neyle yiyeceğiz biz bunu?
Çatal var çantamda.
Var mı? Ha.
Evet.
O zaman çatalı bir çıkar da şunu bir ters çevirelim.
Bir saniye dur.
Ağam olasan Ömer.
<laughs> Bu daha önce yapmış mıydın?
Hayır, ilk defa künefe yapıyorum.
Hmm.
İnşallah yenilebilir kıvamda olur.
Evet. Bunun normalde bir de şerbeti var. Onu neyle yapacaksın?
İşte şerbeti ben sana sordum abi.
Ha, keşke küp şeker falan alsaydık. Üstüne atardık.
Dostum, dostum, dostum.
Sence olacak mı?
Yenir.
Bakayım.
Kaşarı yerde.
Uzuyor mu?
Biraz daha pişsin. Ben o kaşarı nasıl yapacağım? Yüksek ateş.
Evet.
Kaşar ateşte iyi.
MasterChef'e katılmayı düşünüyor musun bu tarifle?
Ha yok.
Ha. Ama bir sıcaklık vardır herhalde. Ha, burada enerji kapısı var ya, onunla. Evet. E, sa- tersten gelirse sıkıntı ama sana gelmez inşallah. Çok güzel. Şov, şovda yapıyorsun pişirirken.
Bak bak bak.
Biraz e, makarnaya benzedi ama. Bu arada bir buçuk kilometre miydi bu tünel? Bir...
bin üç yüz metre
Vinicius Junior. Vinicius T L.
tünel.
Evet. <laughs>
Aman amca dikkat et.
Merhaba amca. Sağ olun.
bin üç yüz metre bu tünel uzunluğu ve el yapımı, insan gücüyle yapılıyor bu tünel.
Evet. Ve el yapımıymış. Dünyanın... Evet.
İşte bazı sorunlar çıkıyor, yok yapmam, çalışmam, etmem falan filan.
Evet.
Kırbaçlaya kırbaçlaya yapıyorlar bunu.
İ- ihaleye alma süreçleri uzun sürüyor.
İhale ilk önce işte Vespasianus oğluna bırakıyor.
Şir- onun şirketindeydi. Evet.
Yalnız künefe de var ya.
Çevirdin mi sen onu?
Hı. Yok abi, künefeyi çevirmedim.
Şey, yanar o.
Şerbetsiz olacak künefe ama ben bir yerde okumuştum.
E, olsun. Sade olsun Selim Bey.
Tifus şerbet sevmiyormuş zaten.
Oo.
Aynen, bir yerde okumuştum.
Çayı da şekersiz içiyordur o. İlk çayı şekersiz içen tifus zaten.
Tifus aynen öyle. Biz de şimdi bu künefeye bir, tad, bir tadım yapayım, bir tadına bakayım. Oo, kaşara bak kaşara.
Oo. Afiyet olsun Selim Bey. <laughs> Harbi güzel mi?
Şekersiz olmuş biraz. Şerbetsiz bir acayip. Bu tünelde ayrıca UNESCO tarafından koruma altına alınmış.
Koruma altına mı? Evet.
Miras, güzel bir miras.
O zaman bu künefe UNESCO'ya gelsin. UNESCO yetkilileri bize ulaşsın.
Tam yap, tam yap.
Oo, bir dakika.
Oo.
<coughs> Evet, hayatımda ha- hayatımda <laughs> yediğim en kötü.
Bal, bal. Bal, bal.
İçinde şekere dair emare yok ama iyi. Ama bir şey değil mi? Şeker olsa gayet oluyormuş.
Diyet yaptığım için şeker kullanmadım.
Evet. Böyle bir şey.
Size de şekeri hayatınızdan çıkarmayı öneriyorum.
Yok, ben yengeni hayatımdan çıkaramam. Yenge, <laughs> yengeye selam.
Her, her kulvarda oynuyorsun abi. Her kulvarda varsın.
Sağ olasın.
Şey yapar mısın? Künefe, künefe, künefe diye bak.
Künefeci, künefeci. Gel künefeye gel.
Daha ama şekersiz olduğunu belirt.
Var şahane künefe.
İnsanlar sonra hayal kırıklığına uğramasın.
Abi bir koku geliyor, patladı değil mi?
<laughs> Abi iki bin yıllık tüneli patlattılar diye çıkmayalım sonra. Abi o zaman şöyle yapalım. Bu videoya yorum atan bir kişiye künefe ısmarlayalım bizimle.
Ama şerbetli.
<laughs> Tabii şerbetli, evet. O kadar insafsız değiliz.
Şerbetli. Evet.
Yorum atan bir kişiye, Hatay'da olması da şart bu arada. Hatay'da değilse de gönderelim.
Künefe bozulur.
Yorum yok, gönderiyorlar, oluyor öyle. Tabii.
Gönderelim abi.
Titus tünelinden gidiyor serin serin.
Oo.
Oo, ben ye-, ben yemiyorum. <laughs> Ben yemiyorum.
Kaşara bak, kaşara.
Sen ye, sen hak ettin çünkü. Oo. Vallahi bravo. Bu tünelde böyle künefe yiyen olmamıştır herhalde. Bugün Titus tünelindeydik. Elimizden geldiğince sizi
Sizlere göstermeye çalıştık.
biraz fakir işi oluyor ama ileride daha iyi olacak. Vergilerinizi arttırırsanız <laughs> daha iyi ekipmanlar alacağız. Gitmemizi istediğiniz başka yerler varsa Hatay'da,
Yorumlarda belirtin. Her yere geliriz.
her yere değil, biraz yakın olsun. <laughs>
Kendinize iyi bakın.